Herkese merhaba izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Müzik kapattım. Gelin oyunumuza başlayalım. Ve aha, kazanmak için on elmas. Tamam. Toplarız. Bunlar zaten kolay bizim için. Baksanıza, bunlar bizim için kolay. Aa, canım gitti. Burada bir yerdeydi. Ve ateş et. Kazanmak için on elması alacağım. Kaç kaç kaç. Yes, aldık üç elması. Eee, kilo. Kilolu zaten adam. Anladım. Oyunun sesi çok. Oyunun öyle bir... Heh. Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi kaç kaç. Birazcık beklememiz lazım burada. Bekle bekle. Bekle. El Primo. Hadi hadi gel bakalım. Aa. Beş elmasım. Kaç. Kaç. Ölme. Ölme. Hadi. Bekleyeceğim, daha savaşmayacağım. Maç bitti be. Evet. Yıldız oyuncu biz olmuşuz. Güzel. Oo, çok iyi be. İyi, güzel. Kalan jeton tamam. Evet. Aa. Bir dakika. Hı, tamam. Tamam tamam. Alalım. J C O. Şimdi al. Aldık. Aldık. Ender Savaşçı. Oo, bu iyi san galiba. Brawl Stars çok bilmiyorum. Aha. Öf, he, savaşçılar.
Jess will fix it.
Arkadaşlar salır şok tüf. Sıç.
Bekle.
Jess will fix it.
Upgrade. Son bir kez daha upgrade.
Where will I put my friend?
Yeter bu kadar. Gelin başlayalım. Brawl Stars'ı sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Where will I put my friend?
Hadi hadi hadi. Ya alamayacağız elması. Aa! Oha! Bu ne? Arkadaşlar ben bunu daha çok up...
I'm in the lead.
Baksanıza bunun özel gücü ne? İyi. İyi mi? Tam test ettik.
Time to get constructive.
Arkadaşlar ikinci tura geldiğimizde biteceksiniz. Bakın nasıl öldürdüm. Allah. Ya arkadaşlar ya bu çok zor ama kullanılma. Kullanamıyorum ki. Neyse. Gönder bir adam. Salır salır salır. Geri sayım. Hayır hayır hayır. Çok güçlü ama gene de idare eder arkadaşlar. Ne oluyor la? On birisi beni hackledi mi? On internet işte açık.
Time to get constructive.
Oh be. Ne olmuştu birazdan? Kabul et. Tüh. Kaka diye birisi. Neyse. Şunu çıkart. Neyse. Gelin baş.
Where will I put my friend?
Geliştir.
Constructing.
Tamam. Tamam. Başlayalım. Kaç elmas? On elmas. Bu sefer güzel oynayacağım. Çünkü şimdi nasıl oynayacağımı biliyorum.
Build and brawl.
Bro. Gel. Arkadaşlar ama çok zor yani kullanım. Çok zor. Güçlü ama zor. Şuraya koy. Arkadaşımızı. Biraz canımız olsun. Oh hayır demiyor. Dört elmas topladık. Bekle bekle.
Allah, kaç kaç kaç. Ohio gelmişiz biz. Uf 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 uf. Savaşa bakın. Bu ne ya? Kaç kaç kaç. Al.
Oh, no, you didn't.
Şuraya koy. Mavi gel. Hadi. Güzel oynay güzel oynadık bu bölümde. Hadi. Net kazandık. Net ben kazandım. Net. Gördünüz. Aa, ben kazanmamış. Ben niye sıfır aldım?
I'm number one!
Şikayetçiyim onda. Aha. Tamam.
Where will I put my friend?
Tamam. Aa, yetenek açılmış. Alalım. Yeni. Tamam. Aha. Tamam, güzel. Bu son tur. Tam bu son tur. <coughs> Bu son tur arkadaşlar. Geldik son tur. Savaş topu. El on. Hmm.
We can do this!
Aha, top sahasına gelmişiz. Gel. Ama bunun can şeyi kötü ya. Bunun canı şeyi kötü.
Time to get constructive. Where will I put my friend?
Ne oldu şimdi? Gel. At şimdi.
Say hello to my little friend.
Öldürdün. Çok güzel. Koy oraya. Hadi. Hadi. Bu son tur olduğu için güzel oynamaya çalışacağım. Öyle gol atmaç. Hadi be. Hiçbir şey anlayamadım ki.
I'm in the lead.
Maçtan bir şey anlamadım. Maçtan bir şey anlamadığım için maçı
Where will I put my friend?
Hesaplaşma. Elmas yok. Elmas çift. Tamam. Bunu kabul et. Evet, videomuzu bitirelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.